Türk tiyatrosunun usta ismi Rasim Öztekin, geçtiğimiz yıl 8 Mart tarihinde geçirdiği kalp krizi sonucu yaşamını yitirmişti. Oyuncu Şoray Uzun, Rasim Öztekin'e hayranlık beslediğinin altını çizerek, toplumun her kesimince, aileden biri gibi görülen Öztekin'in vefatının, aileden birini kaybetmiş olmak gibi olduğunu söyledi. Yeri asla dolmayacak, usta oyuncunun vefatının, sanat dünyası için çok büyük bir kayıp olduğuna dikkati çeken Uzun, onunla her şeyi konuşabilirdiniz. Sanatı, sporu, klasik arabaları, müziği, edebiyatı, felsefeyi. Kafama bir şey takılmışken ya da kendimi mutsuz hissederken, takılma nasıl olsa Rasim ağabey var. Onunla konuşuruz. O senin sıkıntını sorularının cevabını bilir, sıkıntını alır gider. Derdim. Meğer kendi sıkıntısı hepimizinkinden daha büyük, daha fazlaymış. Bunu bir kez olsun yansıttığına tanıklık edemem. Sete bir kez gecikti, sadece bir kez. Onda da trafik kazası geçirmiş, arabasına çarpmışlar. Söylediği özürleri anlatamam size. Onun elinde olan bir şey değildi. Gördüğüm en disiplinli, en tatlı adamlardan biriydi. Yeri asla dolmayacak. Bizler Rasim Öztekin Konservatuarı'nın mezunları olarak, ona güle güle demenin vaktinin gelmesinin acısını yaşıyoruz, şeklinde konuştu. Rasim Öztekin gözyaşlarıyla anıldı. Evlilik yıl dönümünü kutladı. Mahallenin muhtarları, Kaygısızlar, Bizim Ev, Evdekiler, Süt Kardeşler, Ruhsar, 80'ler, Çocuklar Duymasın gibi unutulmaz yapımlardaki rolleriyle hafızalara kazınan 55 yaşındaki oyuncu ve sunucu Şoray Uzun, eşi Elçin Uzun ile evliliğinin 24. yılını sosyal medya hesabından kutladı. Uzun, evlilik yıl dönümünde eşiyle birlikte çekilen bir fotoğrafını paylaşarak, eşine olan aşkını gözler önüne serdi. 24 yılın her günü için sana minnettarım, paylaşımına, 24 yıl olmuş. Neredeyse çeyrek asır. Bir ömür. Bu 24 yılın her günü için sana minnettarım. Ömür boyunca böyle yan yana, omuz omuza. Aşkla, notunu düşen Şoray Uzun'a yorum ve beğeni yağdı.